Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Hadislerle İslam programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugün geldiğimiz konu başlığımız ırkçılık. Dünya üzerinde de her zaman insanların başına bela olmuş bir konu, ırkçılık konusu. Bu konuyla ilgili hadis-i şerifleri okuyacağız. Birinci okuyacağımız hadis-i şerif şöyle: Resulullah'a ırkçılık nedir diye soruyor birisi. Şöyle buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, zalim de olsa kendi kavmine arka çıkmandır diyor. Zulmeden kavmine arka çıkmandır. Soran kişinin yaklaşımını bildiği için Resulullah bu şekilde bir cevap veriyor. Bir başka hadis-i şerif, kim ırkçılık propagandası yaparak veya kabileciliğe, ırkçılığa destek vererek yoldan çıkmış bir topluluğun bayrağı altında öldürülürse onun ölümü cahiliye ehlinin ölümü gibidir. Tabi İslam'ın prensip olarak din kardeşliğini esas kabul etmesi, Allah Azze ve Celle'nin Hucurat Suresinde beyan buyurduğu gibi müminlerin kardeş olduğunu ilan etmesi, o dönemde de çok yaygın olan ırkçılık anlayışına karşı bir set kabilinden değerlendirilmeli. Çok çarpıcı bir örnek var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabe-i kiramı arasında yaşanmış bir örnek. Bilal Habeşi ve Ebu Zerr-i Gıfari. Ebu Zerr-i Gıfari biliyorsunuz çok doğrucu Davut bir adam. O kadar çok haktan hakikatten yana tavır sergiliyor ki halifeler bile rahatsız oluyor. Nihayetinde Hazreti Osman onu Medine'nin dışında bir yerde yaşamaya ikna ediyor. Rebeze isimli bir köyde yaşıyor ve orada da vefat ediyor. Yani her gördüğü yanlışı olur olmaz. Her yanlış her yerde söylenmez, her doğru her yerde söylenmez diye bir söz var ya. Onun için çok fark etmiyor. Ne olursa olsun pat diye söyleyiveriyor. İşte bu sahabe bir yanlış tavır sergiliyor. Olur ya, insanın boş bulunduğu tarafı olur. Bilal Habeşi ile bir konuşması esnasında siyah kadının oğlu diyor Bilal Habeşi'ye. Biliyorsunuz Bilal Habeşi Habeşistan'dan gelmiş siyahi bir Müslüman. Annesi de tabii ki siyahi. Önce annesi Müslüman oluyor, sonra Bilal Habeşi Müslüman oluyor ve Müslüman olmalarından dolayı gerçekten yaşamadıkları sıkıntı kalmıyor. Bilal Habeşi ki Umeyye bin Halef onun efendisi. Aslında Umeyye bin Halef Bilal Habeşi'yi severmiş. Ona güzel elbiseler alırmış, güzel yemekler yedirirmiş. Kölesi ama normal köle efendi ilişkisinden öte bir ilişkisi varmış. Bilal Habeşi'nin Müslüman olduğunu duyunca çok kahroluyor adam. Kendisinin onca izzet ikramına rağmen kendisinin dinini terk edip de Muhammed'in dinine girmiş olması ona çok dokunuyor.
Bu sefer Bilal-i Habeşi'ye yapmadığını bırakmıyor. Götürüyor, kızgın kumların üzerine yatırıyor, karnına taş koyuyor. Güneşin karşısında bekletiyor. İnkar et diyor. Muhammed'i inkar et, bunlardan kurtul diyor. Nihayetinde Hazreti Ebu Bekir Bilal-i Habeşi'yi satın almak suretiyle özgürlüğüne kavuşturuyor. İşte bu Bilal-i Habeşi ki Ebu Zer-i Gıfari de aslında öyle az buz bir adam değil. Müslüman olduğu için Mekke'de müşrikler tarafından dövülüyor yani. Açıktan Müslüman <laughs> olduğunu söylüyor. O dönem itibariyle İslam'ın çok zayıf olduğu bir dönem, müşriklerin Müslümanlar üzerinde baskısının etkili olduğu bir dönem. Ebu Zer-i Gıfari'yi dövüyorlar. Resulullah ona diyor ki işte git kabilende yaşa, ben çağırınca gelirsin diyor. İşte o Ebu Zer Bilal-i Habeşi'ye böyle söyleyince Bilal-i Habeşi gidip durumu Resulullah'a haber veriyor. Resulullah çağırıyor Ebu Zer Gıfari'yi. Sen diyor böyle mi söyledin diyor. Anasının siyahlığıyla mı itham ettin diyor. Veya kendisinin siyahi oluşunu mu ifade ediyor? Böyle söyledin mi diyor. O da evet deyince bu diyor cahiliye adeti. Sen cahiliye adeti taşıyorsun diyor. Tabi böyle söylenmesi Ebu Zer Gıfari için bayağı etkili oluyor. Sonra gidiyor işte Bilal-i Habeşi'den özür diliyor. Hatta şöyle yapıyor. Kafasını kapısının eşiğine koyuyor şöyle. O siyah ayaklarınla diyor yüzüme basıp geçmeden ben diyor buradan kafamı kaldırmayacağım. Böyle bir şey yaşanıyor. Resulullah'ın işte bu olaya nasıl baktığını anlatan bir şey. Evet, dünyada en çok istismar edilmek suretiyle insanların peşinden koşturulduğu davadır ırkçılık. Dikkat ederseniz bu sebeple çok insan öldürülmüş. Merak ettim ya, bu 100 yıl savaşları diyor. Avrupa'da biliyorsunuz İngiltere Krallığı Fransa tahtında söz sahibi olmayı istiyor. 106 yıl sürmüş. 100 yıl savaşı deniliyor. 250 bin kişi ölmüş. O zamanki dünya nüfusunu düşündüğünüzde 250 bin çok büyük bir rakam olabilir. Afrika'daki ırkçılıkla ilgili savaşlarla alakalı şöyle bir bakayım dedim. Hangi devlette, hangi kabileler arasında savaşlar olmuş, ne kadar insan ölmüş? 500 milyon insan ölmüş. Düşünebiliyor musunuz? Irkçılığı kullanmak suretiyle kim kullanıyor? Amerika ve Rusya. Dünyanın iki büyük şeytanı. Yani bir taraf Ruslar oradaki kabileleri desteklemişler, bir tarafı da Amerikalılar desteklemiş. Sürekli birbirleriyle çatıştırmışlar ve sonuç olarak sömürgeyi sürekli kendileri adına zinde tutmuşlar. Çünkü adamlar birbirleriyle savaşıyorlar. Bir siyahi kızcağızın videosu var. Dünyanın en zengin ülkesinin diyor yardım ettiği ülkelerin geliştirdiği politikalar neticesi biz dünyanın en fakir insanlarıyız diyor.
En çok altın benim ülkemde çıkıyor diyor. Ama dünyanın en fakir halkı benim halkım diyor. Altının gittiği ülke Fransa, bunu da Fransa'da bir konuşmada yapıyor. Biz Fransa'yı ayakta tutuyoruz diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunu neyle yapıyorlar? Irkçılıkla. Kabileleri birbirleriyle savaştırarak. Daha çok yakın bir zamanda Ruanda'da insanlar birbirlerini satırlarla doğradılar. Sebep? Ya Ruanda çok sakin bir ülkeymiş. Kaynakları itibariyle Avrupa'nın iştahını kabartıyor. Oradaki insanları birbirleriyle çatıştırırsanız ondan sonra bir de bakıyorsunuz ki o bölge sömürgecilerin tekeline kalmış oluyor. Asabiyet ruhu insanları maalesef yanlış örgütlenmelere sevk eder. Mesela Avrupa'da daha yakın tarihte işte 2. Dünya Harbi'nde veya o civarda gerçekleşmiş hadiselere bakarsanız İtalya'da Mussolini diye bir adam çıkıyor. İspanya'da Franco diye bir adam çıkıyor. Almanya'da Hitler diye bir adam çıkıyor. Nasyonal sosyalizm deniliyor. Hem ırkçılar hem de sosyalistler. Şöyle seçimleri kulak kabartarak takip etmişseniz Avrupa seçimlerini, Almanya seçimlerini falan, İşçi Partisi, İşçi Partisi diye arada geçer. İşte bu nasyonal sosyalizmin ürünü olan anlayışla, yani sosyalist adamlar ama ırkçı. Sonuç itibariyle bugünkü gelinen tabloda Avrupa'da görüyorsunuz ırkçılar hep ön plana çıktılar. Ulusalcılar. Bunun tarihçesine şöyle bir geri gidip baktığımızda emperyal düşünceye sahip olan ülkeler coğrafyayı daha çok parçalara bölebilmek için ulus devlet anlayışını geliştirdiler. Yani ırkçı devlet anlayışını geliştirdiler. Osmanlı'yı düşünün. Üç kıtada at oynatıyor. Arabı var, Acemi var, Türkü var, Slavı var, Boşnağı var, Hırvatı var, Sırp var, var da var. Bir sürü ırk var. Bunların hepsini tek bir bayrak altında bir devlet nosyonu çerçevesinde yönetiyordu Osmanlı. Osmanlı'nın parçalanması lazım. Ne yaptılar? Bölgedeki ırkları tahrik ettiler. Rahmetli Akif Arnavut biliyorsunuz. O şöyle diyor, kırık dökük aklımda kaldığı kadar söyleyeyim. Arnavutluk da ne ki, var mı dinde yeri? Küfrolur billah diyor, devam ediyor şiir. Hatırladığım kadarı bu kadarı. Adam Arnavut, Arnavutluk iddiasının küfür olacağını, dinden çıkma olacağını şiire dökmüş.
Dolayısıyla Osmanlı'yı ne yaptılar? Parçaladılar ulus devlet anlayışlarıyla. Bize de bu Anadolu bölgesini verdiler Türk devleti olarak. Ben şimdi düşünüyorum bazen, diyorum ki o gün söylenen sloganların bile gelecekte yeni bir parçalanmaya vesile olacak temel taşı şeklinde olduğunu düşünüyorum. Mesela işte Atatürk'ün kurmuş olduğu bir cümle var. Ne mutlu Türk'üm diyene. İsmet Özel'e baktığımızda Türk dendiğinde Müslüman anlaşılıyor. Orada herhangi bir sorun yok. Türk isminin altında Kürdü de var, Türk'ü de var vesaire de var. Fakat adamlar 100 yıl sonra şimdi ne yaptılar? Geldiler bizim Güneydoğumuzda İran'dan, Suriye'den, Irak'tan bizden toprak parçası koparmak suretiyle bir Kürt devleti kurmayı planladılar. Bu da tabii ki işte Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan ve burada bulunan insanların şeyine dokunuyor. Bizim toprağımızı parçalayıp biz Müslümanız kardeşim diyoruz ama devletin politikalarına baktığınız zaman dinle uzaktan yakından alakası olmadığı için, din formunu yok saydığı için dindeki kardeşlik meselesi sıfıra indirgeniyor. Bu sefer insanların siz ırkçılığını tahrik etmiş oluyorsunuz. Ve diyor ki ya sen Türksen ben de Kürdüm kardeşim, soyumu değiştirecek halim yok diyor. Böyle insanların kendilerine haklılık payı çıkaracak zeminler oluşturulmuş. Ama inşallah bizim bölge insanımızın aklını başına devşirmek suretiyle emperyalistlerin bu amaçlarının tahakkuk etmemesi için elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. Yani emperyal gücün daha küçük yönetilen bölgeler gerçekleştirmek suretiyle sömürülerini daha ileri boyutlara taşıma amacına hizmet etmeyeceğiz inşallah. Çünkü onlar artık daha büyük devletlerle muhatap olmak yerine küçük, askeri olmayan, dünya sistemine entegre olmuş, küresel emperyalizmin her dediğini yerine getiren kitleler istiyorlar. Buradan sömürü düzenlerini daha ileriye taşıyacaklar. Şimdi bir başka hadis-i şerif var. Burada Resulullah'ın İslam toplumu içerisinde insanların birbirlerine karşı nasıl davranması gerektiğine dair güzel yol önerisi, çözüm önerisi olarak düşünebileceğimiz bir hadis-i şerif. Kişi zalim de olsa, mazlum da olsa din kardeşine yardım etsin. Bunu bir başka versiyonunda soruyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, mazlum olana yardım etmeyi anladık ama zalim olana niye yardım edeceğiz? Nasıl yardım edeceğiz? Onu zulmünden alıkoymak suretiyle diyor.
Bu hadis-i şerifte Resulullah devamında açıklamış. Eğer kardeşi zalimse onu engellesin demiş. Çünkü zalimi yaptığı işten döndürmek ona yapılacak bir yardımdır. Eğer mazlum ise ona yardım etsin. Yani ilke bu. Zalimi zulmünden alıkoyacağız, mazluma da yardım edeceğiz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de insanları farklı ırklarda yarattığını beyan buyurmuş. Fakat bunun bir tanışma vesilesi olduğunu, insanların birbirleriyle ilişkilerini sürdürmeleri adına bir vesile olduğunu beyan etmiş. Bu anlamda Allah'ın Resulü hepimiz Adem'deniz, Adem topraktandır. Ne Acemin Araba ne de Acemin Araba üstünlüğü yoktur demek suretiyle ırkçılığın karşısına duvar gibi bir cümleyi koyuvermiş. Şimdi insanlar biliyorsunuz hakikat duygusu üzere olmazsa kendisini ifade etme konusunda dünyevi bir takım araçları kullanmak suretiyle kendisini bir yere getirmek gibi bir yol benimser. Mesela ben işte Türk'üm, ben filan sülaledenim falan. Bu kimlik ızharı noktasında Allahu Teala'nın kabul edebileceği bir şey değil. Çünkü Allah Azze ve Celle kendi katında üstünlük değerlendirmesini neye göre yapacağını ayet-i kerimede beyan etmiş. İnne ekremekum indallahi etkakum buyurmuş. Allah katında en makbul olanlarınız en müttaki olanlarınızdır buyurmuş. Yani en makbul olanınız en müttaki olanınızdır buyurmuş. Kim Allah'tan daha çok sakınıyor, onu sayıyor, onun emirlerine riayet ediyor, yasaklarından daha çok kaçınıyorsa o Allah'ın katında makbuliyet anlamında bir değerlendirmeye tabi tutulur. Mesela en gerçek olacak durumlardan bir tanesi nedir? Ahiretle ilgili ayetlere baktığınız zaman orada ırklarla ilgili herhangi bir başlık bulamazsınız. Mümin, kafir, münafık. Üç tane başlık var. Yani kafirler zümresi, müminler zümresi diye insanlar muhataplık bulacaklar. Türkler gelsin, Araplar gelsin, Acemler gelsin falan olmayacak orada. Biraz önce bir hadis-i şerif okumuştuk. Hadis-i şerifte Resulullah'ın zulmeden kabilesine yardımcı olmak, zulmeden akrabasına yardımcı olmak noktasında ne yapması gerektiğini beyan etmişti Resulullah. Onu zulümden alıkoyması gerektiğini, mazlum olanlara da yardım etmesi gerektiğini hadis-i şerifte okumuştuk. Şimdi bir başka hadis-i şerif var. Bu aslında şu konuştuğumuzu destekleyici mahiyette ama farklı bir boyuttan ele almış. Diyor ki Resulullah, sizin en hayırlınız günaha girmemek şartıyla yakınlarına arka çıkanınızdır. Şimdi bu hadisi o hadis doğrultusunda anlayacağız. Arka çıkacağız ama günaha girmemek şartıyla. Olunca bir yanlış varsa yanlışı engelleyen olacağız. Eğer bir mazlumiyet söz konusuysa mazluma da yardım etmiş olacağız. Bu anlamda Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın infakla ilgili hangi sıralamayı yapması gerektiğine dair insanlara tavsiyesi en yakından başlamak suretiyledir. En yakınından başlamak suretiyle insanlara yardım edilmeli. Sonra ikinci halka, üçüncü halka, dördüncü halka neyse ona göre yardımlar yapılmalı. Efendim, ırkçılık konusuyla alakalı genel manada söylenecek şeyler bunlar. Bu arada bir şey ben size paylaşmak istedim. Resulullah'ın davranışlarını bir robota indirgemek suretiyle o Allah'tan aldığını insanlara verendir şeklinde anlayışı insanlara kabullendirmeye çalışanların tabii ki tarih reddiyeleri ya da hadis reddiyeleri söz konusu olduğu için şu gerçeklikleri mesela görmeleri mümkün olmayabiliyor. Resulullah'ın hayatına baktığımızda 5-6 tane Resulullah'ın eleştirmeni var. En başta Allah Azze ve Celle. Kur'an-ı Kerim'de 12 ya da 13 yerde Resulullah'ın davranışlarından Allah Azze ve Celle'nin eleştirdikleri var. Mesela hanımlarıyla ilişkilerinde işte şunu yapmayacağım bir daha demesi sebebiyle bir sure indirmiş Allahu Teala, Tahrim suresi. Allah'ın sana helal kıldığı bir şeyi nasıl kendin haram kılarsın demek suretiyle Resulullah'ı eleştirmiş. Bedir Savaşı sonrasında alınan esirlerden fidye alınmak istenmiş. Allahu Teala fidye alınmak yerine aslında onların cezalandırılması gerektiğini, öldürülmesi gerektiğini beyan etmek suretiyle yeryüzünde otoriteyi sağlamadan hiçbir peygambere esir almak yaraşmaz demek suretiyle bir eleştiride bulunmuş Allah Azze ve Celle. Buna benzer hanımları var en yakınında, sürekli onu gözlemliyorlar. Mesela davranışlarını eleştirme kabilinden Resulullah onlara çok fazla böyle işte entari, elbise falan filan almıyor, ayaklanıyorlar. Biz de entari isteriz diyorlar. Biz de güzel güzel giyinmek isteriz diyorlar. Medineli kadınlar giyiniyor, biz de giyinmek isteriz diyorlar. Demek ki hanımları da onu eleştirebilecek pozisyonda. Kafirler var. Yani bir şey yaptığı zaman en başta oradaki çelişki aramak, yapılan şeyin yanlış olduğunu dile getirmek adına karşı çıkışları söz konusu. Mesela Miraç'a gidiyor, geliyor, diyorlar ki Hazreti Ebubekir'e, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı günler.